Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kışa girerken, özellikle havanın değişken olduğu bu dönemde farklı nelerin destekleyebileceğini sistemimizi ve nasıl aslında iç ısıtıcımızı devreye sokacağımızı anlatacağım. Ne demek bu? Ben eskiden çok üşüyen bir insandım. Yani böyle hava değişimlerinde ya da rüzgarda etkilenen ve üşüyen bir yapım vardı. İşte herkes söyler işte zayıfsın, ondan üşüyorsun, işte yağ yok sende falan böyle <laughs> yorumlar alırdım ve bunu bir parçada inanırdım yani. Hani bir parça doğruluk herhalde vardır yani doğrudur o kadar kişi söylüyorsa diye düşünürdüm. Halbuki birkaç teknik ve bilgi edindikten ve bunları deneyimledikten sonra bu iç ısı mekanizmamı bayağı bir geliştirdim. Yani hiç eskiden çok çok üşüyen bir insan, şimdi ben neredeyse hiç üşümeyen ve soğuktan o kadar etkilenmeyen birisi haline geldim. Önce şunu keşfettim. Soğuk duş almayı, yani sabah ya da işte bir yürüyüş yapıyorsam yürüyüşün ardından yaz kış demeden soğuk duş almak, bu bana çok çok iyi geliyor. Bunu çok yani hamilelik döneminde başlamıştım. Soğuk suyu karnımı falan <laughs> tutmaya. Sonraları işte gerçekten hangi bölgeler daha doğru olur onu öğrendim. İşte ense, sırtım, bacaklarım özellikle alt ayaklar, alt kısımları. Ve şöyle bir 2 dakikalık yaklaşık soğuk duş yaptıktan sonra, yani ben özellikle sonra yapıyorum. Ve havaların yani yaz döneminde soğuk duşu yaptıktan sonra yani herhangi bir şey yapmıyorum ama kış döneminde soğuk duştan sonra ısıtıcı susam söyleyemedim, susam yağı kullanıyorum. Susam yağını avucumda ısıtıyorum ve karnıma özellikle sürüyorum. Kollarıma bir parça sürüyorum, bir parça bacaklarımın üst kısmına sürüyorum. Susam yağının hani herkes kokusunu sevmiyor. O yüzden böyle işte enseye ya da hani o kokunun alınacağı bölgelere sürmeyebilirsiniz ama onun dışında o ısıtıcı gibi o şeyi, susam yağını kullanabilirsiniz. Bazıları hafif ısıtıyor susam yağını. Fakat öyle bir imkan hani sabahı yaratamıyorum ben. Özellikle bu sabah uyguladığım bir şey çünkü. Hemen soğuk duşun üzerine, ama dediğim gibi bunu bütün bir yaz döneminde ara verip ondan sonra kış, özellikle kışın çok soğuk günlerinde bunu yapıyorum. Bu benim iç ısıtıcılarımdan kullandığım tekniklerden bir tanesi.
Bir diğeri Qigong pratiği yapmam. Qigong pratiği benim gerçekten o mekanizmayı çok dengeledi. Belki bir gün bir seri çekerim Qigong'la ilgili ama onunla ilgili yani 3 senedir yaklaşık Qigong yapıyorum. Böyle videodan yoga gibi izleyerek yapılabilecek pratikler değil, biraz detayları var. Dolayısıyla belki küçük nefes ya da tiyolar verebilirim ama bir seriyi buradan pek paylaşmam mümkün değil. Ama derslerimde öğrencilerime bazen paylaşıyorum. Yüz yüze derslerimde daha çok paylaşıyordum. Ekrandan birazcık zor. Dediğim gibi çok detay olan bir pratik bence. Onun dışında sabahları sıcak bir şey içiyorum. Yani soğuk bir şeyden ziyade sıcak bir içecek içiyorum. Bu böyle içtiğim içeceğin içinde zencefil olması yine iç ısıtıcıyı güzelce etkiliyor. Çok üşüyenlere iyi gelir. Tavsiye ederim zencefili. Yani ıhlamurun içine zencefil koyup onu o hafif aromasını kullanıyorum. Eğer boğazımda hafif bir ağrı varsa zencefili rendeleyip limon suyuyla karıştırıp balla karıştırıp şat içiyorum. Ama karabiber yine iç ısıtıcıdır. Karabiber taze öğütürseniz daha güzel. Onu da limonla tüketilebilir. Yani limon suyuyla. Aynı zamanda bütün o eğer bir iltihaplanma oluştuysa daha boğaz bölgesindeyse onu temizler. Ama yine ısıtıcılardan bir tanesi. Bir diğeri, herkes biliyordur muhtemelen bunu, tahin pekmezin ne kadar aslında kışın desteklediği. Evet, kahvaltıda eğer çorba tüketmeyi seviyorum, çorba tüketmiyorsam, eğer çok soğuksa çorba tüketiyorum. Bir tarhana çorbası veya mercimek çorbası. Ama çorba tüketmiyorsam o zaman mutlaka tahin pekmez, bir karabuğday ekmeğine tahin pekmez sürüyorum. O da ateşliyor içeriği. Ben bal gibi, yani o tarz hani pekmez gibi onların şekerlerini kullanan bir insanım. Kullanmıyorsanız farklı alternatifler hani kendiniz yaratabilirsiniz oralarda diye düşünüyorum. Tabii çok insan soruyor işte hangi pekmez vesaire. Bu sizin hani biraz zevkinizle ilgili. Eğer o dönem öksürük gibi bir akciğerle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız keçi boynuzu iyi gelecektir.
Bunlar kışın destekleyenler. Şimdi benim bunları bütün böyle birleştirdiğim şey aslında deneme yanılma ve biraz da aldığım şeyler. Danışmanlık ne? Ayurvedik danışmanlık 1, 2, işte Tibet tıbbından aldığım danışmanlık. Bunlar farklı farklı ekoller ama aynı yerde birleşiyor. Tibet tıbbından aldığım ve öğrendiğim bir tane çok değerli bir şey var. Çiğ sebze ve meyveyi akşam tüketmemek. Yani çiğ olanı gündüz gün saatinde tüketmek, pişmişleri akşam tüketmek. Yazın bunu bozuyorum. Akşamları tüketiyorum. Çünkü hava da sıcak oluyor. Ama kışın akşamları tüketmiyorum. Bu benim için tabii zor olabiliyor. Çünkü ben salatayı seven bir insanım. Ama havalar soğuduğunda meyve ve salatayı akşam çiğ olarak tüketmiyorum. Mesela bir şey daha, işte bu zeytinyağlı yemeği sevdiğim için buzdolabından çıkar çıkmaz bir zeytinyağı yemiyorum. Ilınmasını bekliyorum. Soğuk su asla içmem. Yani yaz kış içmem. Çorbaları çok sıcak içmem. Yine biraz ılık. O dengeyi korumak için, yani aşırı sıcak ve aşırı soğuk. Hani o uçlar değil, biraz daha ılık ılık şeyler. Şimdi benim Dalai Lama'ya gittiğimde Dharamsala'da Dalai Lama'nın hekimiyle kendi adıma bir danışmanlık aldığımda edindiğim bilgiler birazcık hani buralardan da geliyor. Orada söylediği şey işte benim yapıma uygun tabii veya böyle çok üşüyen, işte onları sormuştu zaten, işte kışın çok üşüyor musun, çabuk üşüyor musun, soğuk algınlığı geçmişin var mı gibi. Yani sık sık soğuk algınlığı yaşayan birisiyseniz, ben geçmişte yaşardım. Hani soğuk beni daha çabuk etkilerdi ya da alerjimi tetiklerdi. Yani ısının yükselip alçalması hızlı bir şekilde ki hani bu dönem ne oluyor? İşte bir 20 derece görüyoruz değil mi? Bir de 10 derece, hatta akşam 8 derece gibi böyle uç noktalarda ısı. Bu yüzden işte daha çabuk etkilenen bir yapım vardı. Bunlar yavaş yavaş bu yaptığım küçük ufak değişikliklerle açıkçası çok çok sonlandı gibi bir şey oldu.
Hani sistemim kendi iç mekanizmasını daha iyi kendini hem dengeleyebiliyor hem regüle edebiliyor. Ya inanın dışarıdaki ısıya, bu ilginç ama yani öyle dışarıdaki ısının bu kadar çok değişkenliğini regüle edebilen bir beden aslında yaşamdaki değişkenliklerde de regüle olabilme kabiliyetine de dokunuyor bu konu. İnanın bunlar çok birleşik, yani fiziksel bedende böyle bir sorun varsa o bizim davranışlarımıza ve hayattaki verdiğimiz tepkilere de yansıyor. Yani şöyle demek çok kolay, işte oralardan geçtim çünkü. Ya işte ben çabuk üşüten birisiyim, işte sıcak soğukta çabuk böyle etkilenen birisiyim, çabuk üşüyen birisiyimdir falan. Şimdi bunlar kendimize koyduğumuz, yani evet bu gerçek, yani bu yalan değil tabii ki, bu böyle ama bunu kanıksamak, bunu normalleştirmek, bu zaten böyle yani böyle geldi böyle gidecek tavrı da buradan başlıyor değişmeye. Yani mesela işte bazı öğrencilerim söylüyor. İşte ben Şebnem Hocam, işte ben regli ağrısı çeken birisiyim. Yani bu hep böyleydi. İşte bir ilk reglim de böyleydi, sonra da böyleydi, hiç değişmedi. Ben hiç bunu sorgulamadım mı derim. Yani bunun normal olduğunu kim söyledi? Yani bu kadar yoğun regl ağrısının çekileceğini kim söyledi? Bunların bazı sebepleri vardır. Yani modern tıbbın söylediği bazı sebepler vardır elbette ama yani tamamlayıcı tıp farklı şeyler de söylüyor ve farklı yollar da var. Neden kaynaklandığını gerçekten bulabiliriz. Çünkü çok çok geçmişti. Ben çok yoğun regli ağrılarıyla uğraşmış birisiyim ve bunu nasıl geçebildiğini de hayatımda belki 5 sene sürdü ama yani semptomsuz bir regliye ulaşabildim. Zaman zaman stresim arttığında döngülerin de sertleştiğini görüyorum. Fakat ne zaman stressiz bir ay geçirdiğimde onun döngüsünde çok yumuşak aktığını görüyorum. Tabii bu şekilde hani her şeyi birbirine bağlamak, yoganın o temelinden, oradaki öğretiden, işte yavaş yavaş geçerek oluşuyor bu bağları kurabilmek. Yani hayata daha bütünsel bakabilmek.
Yani herhangi olmuş bitmiş bir şeyi kanıksamak işin çok kolayı elbette, ben böyleyim, benim zaten hani böyle oldu hep demek işte. Ama bakın burada farklı yapabileceğimiz şeyler var. İnsan düşünebilir, yani neden düzelteyim ki? Daha konforlu, daha rahat, daha keyifli, daha sağlıklı ve o bütün halde yaşayabilmek için elbette ki böyle bir şeyler varsa neden yapmayalım, değil mi? Onun dışında bir de baharatlara gelelim. Baharatlar da insanın iç ısıtıcısı olabiliyor. Hani böyle aklınıza hemen acı, keskin tatlar gelmesin. Köri seviyorsanız köri kullanabilirsiniz bu dönemde. Ve kendinize yaptığınız o ılık hani çaylar, yeşil çay vesaire, bunların da tüketiminin daha uç bir sıcaklıkta değil, daha ılık seviyelerde. Hani bilmiyorum, uzak doğuya gittiyseniz ya çok sıcak çay gelmez mesela Japonya'da, yeşil çaylar daha ılık servis edilir. Keza ben Nepal'de de hatırlıyorum, siyah çay tüketiliyordu ve orada da ılık, hatta Hindistan'da zaten sütle harmanlandığı için o çay zaten ılık geliyor. Ha evet, süt demişken ghee kullanabilirsiniz. Ghee yağı da iç ısıtıcı. Ben ghee yağını çok kokusuna çok alışabilmiş birisi değilim. Yani ben kullanamıyorum. Ama dönem dönem denedim. Yani bir dönem geliyor, bakayım gene alışacak mıyım? Alıyorum bir ghee yağı, gitmiyor bende. Ama bazıları çok rahat tüketiyor. Yani eğer onun kokusuna alışırsanız o da çok faydalı. Zaten inanılmaz faydası var. Böyle size böyle kış gelirken böyle minik minik tiyolar vermek istedim. Onun dışında işte meyve sebzeleri soğuk tüketmemek, işte portakal şu anda, işte mandalina gibi, elma gibi böyle birazcık onları daha ılık tüketmek. Hatta elmayı pişirdiğimiz çok güzel tarifler var. Ayurvedik tarifler. Bilenler biliyordur yani elmayı hafif böyle tavada döndürüp işte içine güzel glutensiz yulaflar serpiştirip tarçınla böyle harmanladığımız çok tatlı, çok güzel tarifler de var. Bakarsınız bir yerlerde bulursunuz Google'da muhtemelen. Evet, yani sıcak bir kış olsun. İçinizi ısıtın, kendinize bakın, kendinizi ihmal etmeyin. Bu küçük şeyler hayatı kolaylaştırıyor. Hep öyle oldu, öyle geldi değil aslında hayat. Hayat değişiyor, değişken. Kendimize nasıl baktığımızla da değişebiliyor.
Böyle videolar paylaştıkça sizlerden çok olumlu şeyler alıyorum. Bir önceki videomda da söyledim. Yani ne kadar bilgi paylaşırsam paylaşayım, deneyimden geçmeyen bilgiyi paylaşmıyorum. Elbette bu benim kendi süzgecim. Zihinsel bir süzgeçten geçiyorsa kendi zihnimden. Bedenle ilgili fiziksel bugün daha öyle ağırlıklı oldu, öyle bir şeyse o zaman benim bedenimden geçtiğim deneyimler. Fakat ortak bazı şeylerin olduğunu düşünüyorum. İşte benim gibi bu hikayelerden geçiyor olabilirsiniz. Belki yeri geldikçe böyle bazı yaşadığım işte küçük minik fiziksel şeylerde nasıl, nelerden yardım aldığımı paylaşabilirim. Metabolizmanın yavaşladığı bir döneme giriyoruz. Yani kışın metabolizma yavaşlar, kış uykusu gibi düşünün. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki metabolizmayı hızlandırıcı hareket ediyoruz. Çünkü hareket azalacak. Göreceksiniz daha az insan yürüyüşe çıkacak. Hava soğudu, yağmur yağdı, o oldu, bu oldu. Ben yağmur, çamur biliyorsunuz dinlemeden yürüyorum. Çünkü eskiden dediğim gibi üşüyordum ve ay soğuk falan yürümüyordum. Son birkaç senedir özellikle hiç soğuk gelmiyor. Hangi hava koşulu olursa olsun yürüyorum. Yağmur da yağsa ona göre giyiniyorum, yürüyorum. O yüzden hareket azalırsa eğer bol bol yoga yapın, oradaki dinamik serilerden faydalanın. Evde hareket edin, ip atlayın mesela. Eğer edinebiliyorsanız trambolin edinin. Çocuklarınız varsa onların da hoşuna gidecektir. Trambolin çok sağlıklı bu arada. Gerçekten bir belinizde bir problem yoksa sıkıntı yaratmaz ama bel problemlerini biraz tetikleyebiliyor zıplama hareketleri. Aklınızda olsun. Benden bu kadar. <laughs> Güzel bir kış dönemi diliyorum hepimize. Herhalde kışa girerken birazcık böyle aktif serilerde paylaşırım. Zaten bol bol var ama belki değişik seriler size de iyi gelir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla, sevgiyle kalın. Namaste.